Neden her şeyde beni suçluyorsun?
Hayır, hayır. Hiç olur mu öyle şey Surab? O ilacı aldım çünkü evli iki kişi arasındaki bağı kuvvetlendirip onları ayırmamak üzere bağlayacak bir ilaç. Hiçbir zaman ayrılmayalım. Hep bir arada kalalım. Ve birlikte yaşlanalım istedim.
Öyle mi? İlacı bana bu yüzden mi içirdin? Aramızdaki bağ kuvvetlensin diye. Sampurna, biliyor musun? Sır barındırmayan bağlar kuvvetlenir. Karı kocanın ne olursa olsun birbirini desteklediği bağlar kuvvetlenir. Evlilik budur işte.
Bondita ve Anirudh'un bu savaşta yan yana durmaları gibi. Öyle mi?